Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Müthiş bir performansla yolumuza tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. 30 Ekim Pazartesi gününden 3 maç hazırladım. Bu 3 maçı ayrıca kombin şeklinde sizlere paylaşacağım. Yine 31 Ekim Salı gününden 3 maç hazırladım. Bu 3 maçı da yine kombin şeklinde sizlere paylaşacağım. Onun dışında yine maçları değerlendirirken en ideal tercihleri, sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Son videolarımızda neler yapmışız bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Öncelikle 8 gündür, yani milli maçlar çıkışından itibaren sizlere müthiş bir performansla yolumuza tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Son 8 videomuzda, yani son 8 günde arkadaşlar sizlere videomda ideal kombin önerilerin hepsi full bir şekilde devam ediyor. Kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yine hafta sonunda geçtiğimiz hafta sonu gibi full kapattık arkadaşlar ideal kombinlerde, ama geçtiğimiz hafta sonu rekor üstüne rekor kırmıştık. 5 oranlar, 7 oranlar, 6 oranlar da vardı full bir şekilde kapatırken, ama bu hafta sonunu ideal kombinlerimizde yine full gaz yolumuza devam ediyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi bunların hepsi yurt içi oranı. Bakın arkadaşlar, Avrupa izleyen dostlarımız, arkadaşlarımız, abilerimiz var. Onlar da çok daha yüksek oluyor bu verdiğim, paylaşmış olduğum oranlar, onu da söylemek istiyorum. Katıl gruplarımızdan bahsedelim arkadaşlar. Bizlerle beraber profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız, kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden veya Instagram hesabımı birazdan zaten paylaşacağım. Oradan yazarsanız yardımcı oluruz. Öncelikle Yıldız Premium'dan müthiş, inanılmaz bir seviyede ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın 10 hafta oldu. Bakın 10. haftayı da full kapattık. 10. hafta sonunda full kapattık. Yolumuza 11. hafta sonu da bakalım ki full kapatacağız mı? 10.000 TL'lik kuponlarda 92.000 TL'nin üzerine çıktık arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Hafta içleri Yıldız Premium'da arkadaşlar birer adet günlük birer adet kupon oluyor ama 1000 ile 1500 TL aralığında hafta içi öneriyoruz. Hafta sonu cumartesinden 10.000, pazardan 10.000 şeklinde öneriyoruz. Tek bir kupon oluyor. Bu hep sorulduğu için söylüyorum. Tek bir kupon paylaşıyoruz. Akşama kadar 50 tane canlı maç verip de oradan bak buradan kar yaptık, buradan kaybettik diyenlerle karıştırmayın. Ve biz yıldız taktiğimizi kullanıyoruz. Canlı paylaşımlarımız yok. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Maç öncesi kuponlarımız oluyor. Yıldız Misli grubu, Yıldız Premium'un alt paket grubu arkadaşlar. Bu grubumuzda da yine arkadaşlar yıldız taktiğimizi kullanıyoruz. Günlük bir ya da iki tane misli kuponumuz oluyor. Onun dışında da olmuyor. Ha, yüksek oranlar veriyoruz. Tabii ki bunlara çerez miktarda öneriyoruz yıldız taktiğimizin dışında, ama misli kuponlarımıza zaten misliyi yazıp paylaşıyoruz arkadaşlar. Bir ya da iki tane oluyor bu grubumuzda da. Yine Yıldız Premium paketini alanlar alt paketleri görebiliyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Onun dışında arkadaşlar ekranda 2 maç analiz 01 Instagram hesabımı görüyorsunuz.
Eğer ki bizlere katıl butonu üzerinden ulaşamayan arkadaşlarımız varsa, görünmüyorsa buradan bizlere iletişime geçerlerse biz onlara yardımcı oluruz. Avrupa'da yaşayan dostlarımızda da görünmeyebiliyor katıl butonu. Buradan bizlere yazarsanız yardımcı oluruz. Onun dışında yaptığımız başarıları veya başarısızlıkları yine 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan veya YouTube'un topluluk sekmesinden takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar pazartesi ve salı gününe gelecek olursak bu günleri şöyle değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz ki salı, çarşamba, perşembe kupa maçları var arkadaşlar. Bunlar da hep riskli oluyor. Bunu da söylemek istiyorum. Zaten sizler de bunun bilincindesiniz. Pazartesi günü evet bir kombin önerisinde bulunacağım sizlere arkadaşlar. Salı gününden de yine bir kombin hazırladım. Onu sizlere paylaşacağım ama bu kombinlerimiz ideal değil, biraz daha yüksek orana yönelik kombin olacaktır arkadaşlar. İdeal kombinimizi perşembe veya çarşamba günkü videomda paylaşacağım. Şimdiki paylaşacak olduklarım tamamen yüksek oranlı kombin önerileri olacak. Tabii ki yine gelme olasılığı yüksek tercihlerden ilerleyeceğiz ama her defasında söylüyorum ki arkadaşlar kupa maçları gerçekten sağ solu belli olmuyor. Ufak tefek değerlendirin. Zaten pazartesi günü fikstürü, salı günü fikstürü her defasında ufak değerlendirmelerde bulunun. Öncelikle yine şunu söyleyeceğim arkadaşlar, böyle günlerde biz mesela biliyorsunuz ki NBA ve basketbol grubumuz var. Böyle günlerde basketbol çok iyi iş yapıyor. Yani bunu da söylemek istiyorum. Yani hafta içi bizi zaten basketbol katıl gruplarımızda basketbol paylaşımında zaten bulunacağız. Yine hafta içi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumaya kadar yine katıl gruplarımızda al çekil modeliyle ilerleyeceğiz. En sağlam görmüş olduğumuzu grubumuzdaki arkadaşlarımıza paylaşıp o şekilde toplayarak ilerliyoruz. Kupon ve analizlerimizi beğeniyorsanız zaten grubumuza dahil olabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar bize her defasında beğeni, güzel yorumlar yapan arkadaşlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Ben video atmayacaktım, net bir şekilde söyleyeyim. Gerçekten yapmış olduğumuz performansa bu almış olduğumuz beğenileri ben hak etmediğimi düşünüyorum. Bir adaletsizlik olduğunu düşündüğüm için paylaşmayacaktım normalde arkadaşlar. Pazartesi ve salı günü için video. Onu da söylemek istiyorum ama bizi seven dostlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz yazınca ben de kırmak istemedim. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan yazdıkları için hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sağ olsunlar. Ama şunu unutmayalım. Bunda %100 diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu her videomda artık söyleme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü bizim videolarımız böyle bilimsel bir video değil ve eğlence videosu değil ki bir paylaşım işte bir yıl boyunca izlensin. Günlük izlendiği için hep aynı şeyleri söyleme ihtiyacında duyuyoruz arkadaşlar. Bakın matematikte %100 olur. İddiada %100 diye bir şey yok. Bizim yaptığımız başarılar ortada arkadaşlar. Zaten bunu diğer şekilde biliyorsunuz ki iddiada bulunan kim varsa onların kimlikleri belli zaten.
Biz öyle değiliz. Biz yıllardır bu mecradayız. İşimizi dürüst bir şekilde yapıyoruz ve güzel de başarılar ortaya koyuyoruz. Hepsi de gözle görülür bir şekilde hem YouTube videolarımda kayıtlı hem katıl gruplarımızdaki arkadaşlarımız burada yani yüzleri şahit. Yine ekran görüntüsü şeklinde atıyorum, paylaşıyorum vesaire. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani her zaman kazanacağız. Her verdiğimiz her videoda %100 performans sergilemek amaçlı evet biz paylaşımlarda bulunuyoruz ama işin içinde şans var. Yani bunu unutmayalım. Biz kimseyle burada iddiaya girmiyoruz. Gün içerisinde bize böyle abuk zubuk veya bazı kanal ajanlarının tarafından da yazıldığını düşünüyorum. Gerçekten saçma sapan şeyler yazılıyor. Tamamen böyle geriye çekmek için bizleri. Yani şunu söyleyeyim. Yani geliyor adam ya o verdiğin şu şöyle oldu diyor. Yani kardeşim videoda zaten kombini önermişim. Ne anlatıyorsun sen? Ve ayrıca gelmeyebilir. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, aynı gemide bulunmayan arkadaşlarımıza bile yine biz burada bir şeyler paylaşıyoruz. Ama ben dediğim gibi bizi her defasında beğenen arkadaşlarımız, her defasında güzel yorumlar atan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Beğeni atmak parayla değil, YouTube algoritması adı altında tamamen istiyoruz bunları. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Maçları tahminini sizlere böyle geniş çaplı anlatmayacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde vereceğim. Kombinimizi de önereceğim. Hemen zaten videoyu sonlandıracağım. Pazartesi gününe gelecek olursak ilk mücadelemiz bu arada arkadaşlar gerçekten bakın beğeni atmayı unutmayalım. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Sadece YouTube algoritması adı altında istiyorum ve burası sizin kanalınız. Yani sizin kanalınıza yani beğeni atmayacaksanız zaten kupon ve analizlerimi veya tahminlerimi beğenmiyorsanız zaten kanalı izlemeyin arkadaşlar. Yani biz zaten yıllardır bu platformdayız ve yaptığımız başarılar ortada. Evet bir gün vermiş olduğumuz tercih yatacak. Bugün başarısız olabiliriz, yarın olabiliriz ama biz sürekli başarısız olmuyoruz. Zaten bizi takip eden insanlar genel boyutta ne kadar kaliteli yorumlarda bulunduğumuz, başarı seviyemizin de ne kadar yüksek olduğunu rahatlıkla zaten görebiliyor. Hiçbir şey bilmiyorlarsa son videolarımı baksınlar. Onu da söylemek istiyorum. Mecbur böyle uzatıyorum arkadaşlar. Bakın ben burada bazı arkadaşlar yok çok uzattın, yok bilmem bir şey muhabbetine giriyor. Bakın burayı da söylemek istiyorum. Rahatsız olduğum konu çünkü. Arkadaşlar bu video benim videom. Yani sen çok iyiysen git kendin aç, kafana göre takıl. Yani biz burada kardeşim bir şeyleri anlatmak zorundayız. Ben bu işi burada hobi olarak yapmıyorum. Bizim de bir giderlerimiz var. Yani nefes tüketiyoruz, zamanımızı harcıyoruz, kafa şişiriyoruz, emek veriyoruz. Ya kardeşim yani ben senin önüne hazır koyayım istiyorsun. Zaten sarma butonu var. Oraları dinlemeyebilirsin. Sararsın, gelirsin maç tahminlerini alır gidersin. Bir tane beğeni bile atmayan tiplemeler bunlar, bunu diyenler. Yani demek istediğim şu ki bu işleri gerçekten sevmiyorum. Yani geliyor burada yok orada çok şey yaptı. Bana adam işimi öğretecek. Hangi zeka grubuyla artık bakacak olursak olaya. Yani arkadaşı da kınamak istemiyorum ama yani gerçekten kardeşim bu kadar da düşük olmayın yani.
Gelelim arkadaşlar ilk mücadelemize, Beşiktaş Gaziantep mücadelesiyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar hızlı bir şekilde vereceğim. Hiçbir şekilde detaylı bir şekilde maç anlatımlarında bulunmayacağım. Direkt tahmin olarak verip hemen kombinimizi söyleyip sizlere videomuzu sonlandıracağım. Beşiktaş Gaziantep ev 1.5 gol üstü yüksek oranlı kombin kuponu paylaşacağım arkadaşlar. İdeal kombinimizi, yani bu serisi devam eden ideal kombinimizi, bakın altını çizerek söylüyorum. Serisi devam eden videolarımdaki vermiş olduğum ideal kombin serisini çarşamba günü paylaşacağım. Bunu da söylemek istiyorum. Beşiktaş ev 1.5 gol üstü söyledik. Empoli Atalanta mücadelesi deplasman 1.5 gol üstü. Yanına da arkadaşlar Lisbon mücadelesini deplasman 1.5 gol üstü olarak değerlendirdiğimiz zaman videomuzun yüksek oranlı kombin önerisi, dediğim gibi ideal kombin önerimiz değildir. Ha bunu mesela bakın arkadaşlar, Beşiktaş'ta Lisbon'u alarak idealleştirebilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum ama ben direkt yüksek oranlı kombin önerim bu şekilde olacak. Yine Avrupa'dan izleyen dostlarımız da bu oranlar çok daha bu kombin oranı çok daha üst seviyede, onu da söylemek istiyorum. Gelelim salı gününe. Bugünü de hemen hızlı bir şekilde aktaracağım. Maçları hiçbir şekilde detaylamadan, böyle anlatım yapmadan direkt vereceğim sizlere arkadaşlar. Schalke mücadelesi baktığımız zaman arkadaşlar ev sahibi 1.5 gol üstü. Wolfsburg Leipzig mücadelesi karşılıklı gol var. Hamburg mücadelesi de arkadaşlar deplasman 1.5 gol üstü. Bu da salı günü için sizlere sunmuş olduğum yine yüksek oranlı, yine 3.30 oranların üzerinde bir oran elde ediyoruz. Yine pazartesi günü sunmuş olduğum kombinde de arkadaşlar 3 oranın üzerine çıkıyoruz. Bu tamamen yurt içi, tabii ki Avrupa'dan izleyen arkadaşlarımız da 4 oranları geçebiliyorlar. Bu şekilde arkadaşlar pazartesi günü ve salı günü söylediğim gibi normalde paylaşmayacaktım ama bizi seven dostlarımız, güzel yorumlarda her defasında bulunan arkadaşlarımızı da kırmak istemedim, onlar yazdığı için paylaşmak istedim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yine altın çizerek söylüyorum ki bu videomda ideal kombin önerimiz yok. Sadece yüksek oranlı ufak değerlendirebileceğiniz, eğer ki aklınıza yatıyorsa veya birçok arkadaşımız buradan gelip bir iki maçı çekip de zaten rahatlıkla idealleştirebiliyor. Tek maçta alıp değerlendiriyor. Böyle de çok kazanan arkadaşlarımız var, bizlere yazıyorlar. O yüzden bu şekilde aklınıza yatıyorsa eğer ki değerlendirin. Kesin mutlak garanti bu verdiğim gelecek anlamı zaten bunları bu şekilde düşünen arkadaşlarımız, ben bir şey zaten anlatamam. Her videomda anlatıyorum zaten ya kardeşim. Bakın gerçekten bu işlerin kötü tarafı şu. İyi gittiğimiz zaman bizden iyisi yok. 10 gün kazandıralım. Bak 8 gündür kazandırıyoruz. Tamam mı? Bir gün kaybettirelim. Bizden kötüsü yok politikası oluyor. O yüzden biz bunların çok bilincindeyiz yani. Yeni başlamadık bu işe arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar Burada hep birlikte aynı gemideyiz. Hep birlikte güzel bir şekilde ilerleyelim. Zaten başarılarımız ortada. Amacımız hep birlikte başarı sağlamak. Öyle hırs yaparak sabırsızca oynuyorsan kendine bir anda kota koyup işte bundan kimse milyon dolarlık veya zengin olamayacak güzel kardeşim. Ek gelir sağlamak amacımız. Ve bunu zaten yapıyoruz başarılarımızla beraber. Bunu zaten yapıyoruz. Bunun da bilincinde olalım. Bunun bilincinde olmayan arkadaşlarımız da bana zaten abuk zubuk böyle gün içerisinde 2-3 tane geliyor. Engelleyip geçiyorum kardeşim. Ne anlatayım ben bu arkadaşımıza ki? Bu arkadaşımız zaten bir şeyleri anlamak, neyse o konulara da girmek istemiyorum. Yani öyle de söylemek istemiyorum. Yani sonuçta insan. O da baktığımız zaman. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.